Annemin sadece bir gözü vardı. Öteki gözü çukurdu, yani boştu. Devamlı ince sarı bir su akardı. Bu haliyle gören çocukların çığlık atarak kaçıştıklarına çok şahit oldum. Onun bu çirkin görünüşünden nefret ediyordum, tiksiniyordum. Çünkü bu durum beni arkadaşlarımın yanındayken utandırıyordu. Babam ben daha küçükken bir kazada öldüğünden ailemizi geçindirmek de anneme kalmıştı. Bunun için evlere temizliğe gidiyordu. İlkokuldayken bir gün beslenme çantamı unutarak okula gitmiştim. Annem bana kurabiye getirmişti. Sanki yerin dibine girmiştim. Keşke aç kalsaydım da onu okulda görmeseydim. Bunu bana nasıl yapabilirdi? Onu görmezden geldim. Ona nefretle bakarak oradan kaçtım. Ertesi gün sınıfta bir arkadaşım bana, "Senin annenin bir gözü var, diğeri ne biçim?" dedi. Çocuklar da bu lafa çok gülmüşlerdi. O an yerin dibine girmek ve annemin ortadan kaybolmasını çok istemiştim. O yüzden o akşam eve gidince, "Beni böyle gülünç duruma düşüreceğine ölseydin daha iyiydi" dedim. Annem bana bir şey demedi. Sadece yaş dolu tek gözüyle bana baktı ve sessizce uzaklaştı gitti. Anneme söylediklerim hakkında bir saniye bile düşünmemiştim. Çünkü çok kızmıştım. Onun iç dünyası ise beni hiç alakadar etmezdi. Aradan çok seneler geçti. Kendi başıma çok çalıştım ve kendi kendime yeter oldum. En sonunda da İstanbul'a okumaya gittim. İyi bir tahsil yaptım, işe girdim ve bir süre sonra da evlendim. Bir ev aldım, daha sonra çocuklarım oldu. Hayatımdan da gayet memnundum. Beni her zaman utandıran annemi çoktan unutmuştum. Nereden bulmuş, ner nasıl etmiş? Bir gün annem bizi ziyarete geldi. Öyle ya, kaç senedir biricik oğlunu görmemişti. Kapıyı açmaya çocuklarım gitti. Karşılarında tek gözlü bir kadın görünce birden korktular. Sonra da güldüler. Ben de yanlarına gittim. "Çocuklar, bu babaanneniz" diyemedim. İçeri girmesine izin verdim. Lakin tepemde atmıştı. İlk fırsatta ona, "Evime böyle acayip kılık, kılıkta gelip çocuklarımı nasıl korkutabilirsin? Buradan uzaklaş, hemen git" dedim. Bu sert çıkışıma tek gözünden yaşlar akıtarak annem kısık bir sesle, "Kusura bakmayın, ben yanlış adrese geldim galiba" dedi ve çıkıp gitti. Öyle şartlanmıştım ki hiç aldırmıyordum. Aradan yine uzun bir zaman geçti.
Bir gün memleketten mezunlar toplantısı için bir mektup aldım. Karıma iş seyahatine gidiyorum diye bahane uydurup doğduğum memlekete gittim. Toplantıdan sonra sadece meraktan eski evime gittim. Eski komşularımıza sorduğumda annemin öldüğünü söylediler. Önce bir sevinç duyar gibi oldum ama içimde bir burukluk ve sızı oluştu. Ben şaşkınca beklerken bana bırakılsın diye annemin bir mektup yazdığını söylediler. Aceleyle açtım ve okumaya başladım. Ey sevgili biricik oğlum, canım evladım, her yerde ve her zaman seni düşündüm. Senin için ağladım, senin için güldüm. Uzaktan yakından hep seni takip ettim. Dişimden tırnağımdan artırdıklarımı, bütün kazandıklarımı hep sana gönderdim. Belki burs diye eline geçti. Olsun, sana ulaştı ve ihtiyaçlarını karşıladın. Ana yüreği, hasretle kıvranıyordum. Ne yapıp edip adresini buldum. İstanbul'a gelip çocuklarını korkuttuğum için çok üzüldüm. Mezunlar gününe çağrıldığını duydum ve geleceksin diye çok sevindim. Hasretle bekledim ama seni görmek için yataktan kalkabilir miyim diye çok düşündüm. Seni büyütürken tek gözümle bir utanç kaynağı olduğum için de çok özür dilerim. Biliyor musun biricik oğlum, canım evladım? Sen küçükken babanla birlikte bir kaza geçirmiştin. Baban öldü o kazada. Fakat sen tek gözünü kaybetmiştin. Bir anne olarak senin tek gözle büyümene gönlüm razı gelmezdi. Bu yüzden babandan kalan tek tarlayı satarak ameliyat masraflarını da karşılayarak işte şimdi o yeri boş olan gözüm var ya, o gözü sana vermiştim. O gözle biricik oğlum görüyor diye çok mutlu oluyordum. Ana yüreği ya oğul, sana sen benim gözümle görüyorsun diye diyemedim. Başarılarından dolayı seninle o kadar gurur duyuyordum ki bu bana yetiyordu. Her şeye rağmen sen benim oğlumsun. Ben gülmesem de sen huzurlu ol. Sen evlatlarınla rahat et. O da bana yeter oğlum. İnşallah eskisinden daha iyi olursun. Sakın üzülme. Sen üzülürsen ben daha da kötü olurum. Senin mutlu olman, huzurlu olman benim yaşamam demektir. Ben annelik hakkımı canı gönülden helal ettim. Gönlün rahat olsun oğlum. Bütün muhabbetimle gözlerinden öperim. O koklayamadım torunlarımın da. Annen.